Böylece bir farklı perspektiften e, bu olaylara, bu olaya nasıl bakabiliriz ve oradan ne gibi sonuçlar çıkabiliriz makro düzeyde politikalar üretmek açısından hem de kişisel olarak ve aile olarak ne gibi buralardan dersler çıkarabiliriz? Ama benim kafamı toparlamak <laughs> açısından bayağı işe yaradı, öyle diyeyim yani. Ee, İnşallah karşılıklı faydalı bir iş yapıyor oluruz. Ağırlıklı olarak kaygılar, korkular kalıcı yanı e, bu sürecin olduğu için e, korku ve kaygı, sürekli korku, kaygı veya belli durumlarda korkular söz konusu olduğunda henüz çok net gibi bir durum. Niye bazen gelmiyor? Birçok insanda da gelmiyor. Mesela korona vesaire bulaşıyor yani. Mikrop giriyor içeri. Bazıları hastalanıyor, bazıları hastalanmıyor. Tabii bunlar antropolog olduğu için e, farklı kültürleri araştırıyorlar ve biraz da e, tabii ki e, geçmiş e, yüz binlerce sene önce oluşmuş e, bir e, genetik miras devreye giriyor. Fare, yükseklik korkusu, dar alan bir yerde sıkışma korkusu, e, açık alanda korku, meydanda olmayla ilgili hayvanın girdiği önemli halde tabii ki. Mesela yılan korkusu, hayatında hiç yılan görmemiş insanın bile yaklaşamaz yanına mesela. E, mağarada yaşarken bir milyon sene önce e, mağaraya giren yılanı fark edip sesini duyup